Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. İlk kan.
Matiola Incana çiçek dilini biliyor musun?
Harika, harika oyun.
Sabrımı zorlama. Abimi bulmama yardım eder misin?
Bağlantı kesiliyor.
Sihrimin tadına bak. Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Düşman katledildi.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim.
Katledildin.
Aa, aa.
Kaplumbağaya sal. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Boom!
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti. Geri çekil.
Sihrimin tadına bak.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Düşman ikide iki attı.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Takım arkadaşın katledildi.
Matiola Incana çiçek dilini biliyor musun?
Biri haritaya dikkat.
Hmm, bu ne cüret? Benim için dans et. Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim.
Bir düşmanı katlettin.
Biu, boom.
Saldır! Düşman katledildi.
Hmm, bu ne cüret?
Geri çekil. Düşman katledildi.
Sabrımı zorlama.
Geri çekil.
Sihrimin tadına bak.
Geri çekil.
Benim için dans et.
Seri katil. Geri çekil. Düşman kaplumbağayı katletti.
Biu, boom.
Geri çekil. Bir kuleyi yıktın. Takım arkadaşın katledildi.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim.
Geri çekil.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Saldır.
Mateo benim için dans et.
Geri çekil. Seri Geri çekil. İki de iki. Düşman seri katile bağladı. Takımın bir kule yıktı. Düşman kana doymuyor.
Mattiola Incana çiçek dilini biliyor musun?
Saldır!
Abimi bulmama yardım eder misin?
Geri çekil.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim.
Saldır!
Benim için dans et.
Kana susamış. Buraya kadar. İkide iki. Buraya kadar. Üçte üç. Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı. Toplan!
Biu, boom!
Takımın kaplumbağayı katletti.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü. Benim için dans et. Sabrımı zorlama.
Saldır! Düşman katledildi.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Buraya kadar.
Hmm, bu ne cüret? Benim için dans et.
Düşman katledildi. Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ha, biu, boom!
Takım arkadaşın katledildi.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim.
Geri çekil.
Sabrımı zorlama.
Geri çekil.
Katledildi. Buraya kadar. İki de iki.
Aa, işim daha bitmedi.
Saldır. Üçte üç. Saldır. Saldır.
Sihrimin tadına bak.
Düşman katledildi. Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
Mattiolo Incana çiçek dilini biliyor musun? Benim için dans et.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. İki de iki. Rakip katledildi. Lord'da toplan. Takımın bir kule, bir kule yıktı.
Bir boom. Hmm, bu ne cüret?
Lord'a saldır. Durdurulamıyor. İki de iki.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisi.
Üçte üç. Çekil. Manyak. Buraya kadar.
Sihrimin tadına bak. Sabrımı zorlama.
Saldır. Kuleniz yıkıldı.
Mattiolo Incana çiçek dilini biliyor musun?
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kuleniz
Takım arkadaşın katledildi.
Benim için dans et.
Katledildin. İnfaz edildi. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Kuleniz Saldır! Yıkıldı. Lord'da toplan.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Düşman seri katile bağladı. Katledildi. Kuleniz yıkıldı. Düşman ikide iki attı.
Aa, ah.
Düşman lordu katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Saldır! Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Beni mi katledildin? Üst kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Seri katil.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim.
Üstünüz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Buraya kadar. Saldır! Üst kuleniz saldırı altında.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Saldır!
Sihrimin tadına bak. Hmm, bu ne cüret?
Geri çekil.
Biu, boom!
Seri katil. Buraya kadar. İkide iki. Bir düşmanı katlettin. Buraya kadar. Kana susamış. Düşman katledildi. Saldır. Rakip katledildi.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Saldır.
Sabrımı zorlama.
Takımın bir kule yıktı.
Matiola Incana çiçek dilini biliyor musun?